Ben 43 yaşında şunu öğrendim. İlk önce ilk istediğim şey bir laptop'tı. Yani siz yaşlardayken o zaman laptop yeni çıkmıştı. Laptopum olsun, Allah'ım ne olur laptopum olsun dedim. Bir yerde satış görevlisi oldum. Sanayide kapı kapı dolaştım o laptopla. Yanlış istemişim. Yani Allah'tan bir şey istemenin de bir yolu var. Hani laptopum olsun ve bir odada oturayım <laughs> istememişim meğerse. Sonra şunu öğrendim ki para, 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 para. 3 yıl boyunca hastanede süründükten sonra öğrendim ki parayı da oraya harcıyormuşsun. En son şunu öğrendim ki tanınmalıyım. İşte o bir parça YouTube'un faydası oldu. Ama en önemlisi seni tanıyan insanların sana sövmemesi. Yani saygı. Umarım hayatınızda hani benim size tek bir tavsiyem olacaksa tanınan biri olun ama bunun için de bir şeyler üretin. Tüketerek tanınan biri olmayın.